Merhaba sevgili teraziler. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte 10 Aralık'a kadar iletişim gücünüz yükselebilir. Yazılı ve sözlü kendinizi daha rahat ifade edebilirsiniz. İyimser düşünceleriniz artarken eğitim ve seyahatlerle bağlantılı haber trafiğiniz de artabilir. Bugün 20 Kasım 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay manevi ve ruhsal konuları öne çıkarıyor. Duygularımız hassas olacağı için çevremizin etkisinde kalabiliriz. Sabah erken saatlerde Ay Neptün'le kavuşacak. Sezgilerimiz ve empati yeteneğimiz oldukça yükselebilir. Uyku ihtiyacımız artabilir. Mesaj veren önemli rüyalar görmemiz mümkün. Öğle saatlerinde Ay, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la uyumlu açı yapacak. Sorumluluklarımız ve kariyerle ilgili konular öne çıkarken güçlü kimselerden yardım almamız da mümkün olabilir. İletişim gezegenimiz Merkür bugün 21.43'te Yay burcuna geçecek. Bu dönemde zihnimiz küçük detaylar yerine büyük planlarımıza ve ideallerimize odaklanabilir. Eğitim, yabancı kültürler, medya, yayıncılık, seyahatle ilgili konular düşüncelerimizi daha fazla meşgul edebilir. Merkür 10 Aralık'a kadar Yay burcunda kalacak.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.